Film Özetleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Çayınızı kahvenizi alıp, avans olarak abone olup, like'a da bastıysanız başlayalım. Örümcek Adam'ın hayatı, mükemmel bir hayattan çok uzak, çünkü her gün New York sakinlerinin hayatını kurtarıyor, sıradan Peter Parker'in hayatı ise gittikçe zorlaşıyor. Kurye olarak çalıştığı pizzacıdan kovuluyor, ondan sonra Daily Bugle gazetesine de, uzun zamandır Örümcek Adam'ın güncel resimlerini getirmediği için neredeyse işine son veriliyor. Fizik okuyor ve üniversitedeki derslere de sürekli geç kalıyor, yetmezmiş gibi bir de Mary Jane ile kavga edince Mary Jane John isimli astronotla evlenmeyi planladığını anlatıyor, May yengesi de vergileri ödeyemediği için dairesinden çıkarılacağını öğreniyor. Bütün bunlar olurken, Peter'in arkadaşı olan Gary Osborne'un sponsor olduğu deney başarısız geçince, bilim adamı Otto Octavius kötü bir doktor ahtapota dönüşüyor ve başarısız geçen deneyi, ne pahasına olursa olsun, Trinity maddesini kullanarak tekrarlamak istiyor. Bir keresinde de Peter tüm bu olumsuzlukların yanında, güçlerinin kaybolduğunu fark ediyor ve bu da son damla oluyor. Peter örümcek adam kıyafetini çöpe atıp bu işleri bırakıyor, kostüm ise çalıştığı gazetenin sahibine gidiyor. Peter'ın eski hayatı yavaştan yoluna girmeye başlıyor, Üni'deki sorunlarını çözüp, Mary Jane'le de yakında düğünü olmasına rağmen arasını düzeltiyor. Şehirde artan suç ve sıkıntıları gören Peter, şehrin örümcek adama ihtiyacının olduğunu anlıyor. O sırada Octavius, Gary Osborne'le bir anlaşma yapıyor, Doktor Octavius örümcek adamı Gary'e, babasının intikamını alması için verecek, karşılığında da Gary doktora deney için ihtiyacı olan Trinity maddesini sağlayacak. Gary Doktor Octavius'e, Parker'ın örümcek adamı tanıdığını ve Peter'in örümcek adama ulaşmasını sağlayabileceğini söylüyor. Doktor Octavius, Peter'in gözü önünde Mary Jane'i kaçırıyor ve örümcek adamı beklediğini söyleyerek oradan uzaklaşıyor. Duruma öfkelenen Peter, güçlerinin geri geldiğini fark ediyor ve Daily Bugle binasından kostümünü çalıp Octavius ile buluşmaya gidiyor. Doktorla kavga ettiği sırada, son sürat giden treni durdurmak zorunda kalınca, bitkin düşüp bayılıyor. Bu durumu fırsat bilen Octavius, örümcek adamı alıp Osborn'a teslim ediyor ve Trinity maddesini alıp gidiyor. Örümcek adamı öldürmeden önce yüzünü görmek isteyen Gary, maskeyi çıkartınca en iyi dostu Peter'i görüp dehşete kapılıyor, daha sonra ise Parker'i serbest bırakıp Octavius'un laboratuvarının yerini söylüyor. Çetin bir mücadelenin sonucunda Peter maskesini çıkartıp, doktora, bazen hayalinden vazgeçilmesi gerektiğini söylüyor ve eğer deney yapılır ise şehrin yarısı havaya uçacak ve birçok günahsız insan ölecek. Örümcek Adam'ı dinleyen Octavius, kurduğu deney platformunu kırınca kendisi de platformla beraber suya gömülüyor. Peter o sırada Mary Jane'i kurtarıp, John'un yanına bırakıyor. Gary de evde babasının gizli odasını buluyor ve Yeşil Cin hakkındaki gerçeği öğrenip, Örümcek Adam'dan intikamını almak için hazırlanmaya başlıyor. Mary Jane de düğünden kaçıp, Peter'in evine geliyor ve bir tek onu sevdiğini söylüyor.
Daha sonra ise Parker, Örümcek Adam kıyafetini giyip, suçla savaşmaya gidiyor, Mary Jane de üzgün bir şekilde Parker'in peşine camdan bakıyor. Film özetini sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı, sonraki videodan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın.